Evet kıymetli öğrencilerim merhaba. Bu videomuzda Neyzen Salih Dede'nin Uşak Saz Semaisi'nin üçüncü hanesinin çarpmasını ve süslemesini göstermeye çalışacağım. Evet. La, la, bakın bu dügah perdesiyle muhayyer perdesini, yani iki la'yı birleştirmek gerekiyor. La, la. Musiki iki ses arasındaki münasebettir. Muhayyerle dügah arasında bir ilişki yoksa ortaya musiki çıkmaz. Şöyle olur. Gibi gibi olur. Şu. La, la, sol, fa, mi, fa, sol, la. Bakın la. Perdeleri açarken çok dikkat edin. Perdeleri nasıl açıldığına. Açıldığına. Re, mi, re, mi, re, do, si, si, la, sol, la, la. La'yı başıboş bırakırsanız la olur. La, la'yı mühürlemek lazım. Hıçkırıkla, Kürdi perdesi üzerinden hıçkırıkla la diye. Sonra geçtik. Do, la. Burada yine glissando var. Do, do açtım gerdaniye, kapalı gerdaniyeden. Tiz neva üzerinden de hıçkırık yaptım. Do, si, la, sol, fa, fa diyez, si, la, sol, fa, mi. O si perdesi, tiz segah perdesi hafif dikçe. Tam natural değil de si naturalle yakın. Şöyle hafif si, la, si, la, sol. Şöyle hafif açarsak si, si zaten o perdeyi elde, elde etmiş oluruz. Bazı şeyler duyumla anlaşılıyor. Si, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, re, sol, fa, la. Bakın fa, la ile fa, la, sol, fa, fa, mi, re, mi, Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, do, re. Yine aşirandan. Bu çarpmaları çok fazla anlatmıyorum çünkü ikinci hanelerde anlatmıştım zaten. Birinci ve ikinci hanelerde. Re, mi, re, mi, do, re, do, re, do, si, si, do, si, la, la. Dediğim gibi musiki iki ses arasındaki münasebettir. Dikkat ederseniz bu bütün melodileri bağlamaya çalışıyorum. İşte ilk başta la, la, sol, fa, mi, fa, sol, la. Mesela bunu bağlamadan olmaz. O yüzden artık zaten bunu çalabilen, çalabilmeye e, başlamış öğrenci zaten bunları anlayabilecek kapasitededir. Mümkün olduğunca bunun üzerine e, kafa yorun, akıl yorun, şey, e, bunun üzerine çok düşünün. Bunu tatbik etmeye çalışın. Efendim dördüncü videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.